Görsem kim olsa kendi dehlizine düşmüş. Eş bulabiliyoruz. Ama hayat arkadaşı bulmak zor. Biliyorum sen benim hayalimdeki kadın değil.
Her zaman yanında olacağım. Cesaretli ol Tapu demiştin. Böyle büyük bir şeyi nasıl öylece söyleyebilirim? Biraz daha zamana ihtiyacım
Aranızda ne konuşuyordunuz?
Hiçbir şey Veer, gelsene.
Tahmin edebiliyorum Ichcha. Tapasya ile ilgili bir şey saklıyorsun. Aranızda bir gerginlik var. Bana söylemeyecek misin?
Öyle bir şey yok Veer.
Tamam. Canın istemiyorsa o zaman söyleme. Canın isteyince söylersin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।